Merhabalar, ben Burcu Avcı. C M R İşitme Merkezi'nde odyometrist olarak çalışmaktayım. Sizlere şu an kulak arkası işitme cihazlarımızın bakımını ve temizliğini anlatacağım. İlk, ilk olarak Receiver in the Canal dediğimiz hoparlörümüzün kulağımızın iç kısmına yerleşmiş şekilde olan cihazımızdan başlayacağım. İlk olarak kuru veya normal bir bez yardımıyla hoparlörümüzün uç kısmında bulunan kulağımızın iç kısmına yerleşen parçamızın etrafını kuru bir bez yardımıyla güzelce temizliyoruz. Temizledikten sonra parçamızı kuru bir bez ile çekip yerinden çıkartıyoruz. Bu parçamızı iki ya da üç haftada bir temizleyip yıkayabilirsiniz. Hoparlörümüze takarken sadece kuru olmasına dikkat ediyoruz. Parçamızı çıkarttıktan sonra bakım setimizden çıkan fırça yardımıyla cihazımızın hoparlörünün uç kısmında bulunan filtremizi fırçamızla şu şekilde fırçalıyoruz. Hoparlörün etrafında fırçalayabilirsiniz. Fırçalama işlemi bittikten sonra bakım setimizden çıkan tel yardımıyla cihazımızın uç kısmında bulunan filtremizin tekrar gözden geçiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra yine çıkardığımız parçamızı tekrar hoparlörümüzün uç kısmına yerleştiriyoruz. Şimdi hoparlörümüzün cihazımızın içinde bulunan slim tüp yardımıyla kalıbımıza bağlanan cihazımızı anlatacağım. Kuru bir bez yardımıyla kalıbımızın etrafını yine aynı şekilde temizliyoruz. Temizledikten sonra yine bakım setimizden çıkan fırça yardımıyla kalıbımızın uç kısmında bulunan delikleri fırça yardımıyla fırçalıyoruz. Kalıbımızın etrafında fırçalayabilirsiniz. Fırçalama işlemi bittikten sonra yine ucunda tel bulunan aletimiz ile uç kısmında bulunan delikleri tekrar gözden geçiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bakım setimizden çıkan misina yardımıyla kalıbımızın uç kısmında bulunan deliklerden altta bulunan kulağımızın havalanmasını sağlayan boşluktan misinamızı geçirip diğer taraftan çıkartıyoruz. Böylece havalandırma deliğini temizlemiş oluyoruz. Cihazımıza bağlanan slim tüpümüzü şu şekilde çevirerek çıkartıyoruz. Slim tüpümüzü çıkarttıktan sonra yine misina yardımıyla slim tüpümüzü şu şekilde misinayı tekrar içinden geçirip diğer taraftan çıkartarak slim tüpümüzün içini temizlemiş oluyoruz. En son slim tüpümüzü cihazımıza tekrar çıkardığımız yerden çevirerek tekrar takıyoruz. Son olarak da peçete yardımıyla yine kalıbımızı etrafını siliyoruz.
Pil takımını göstereceğim şimdi. Pil takarken cihazımızın üst kısmının alt kısmında tırnak şeklinde bir işaret var. Bu tırnağı çekip pil kapağımızı açıyoruz. Pil kapağımızı açtıktan sonra pil yuvamızın bir tarafı düz şeklinde boş, bir tarafı dolu kısımdır. Pilimizi boş kısma yerleşecek şekilde bu şekilde yerleştirip pilimizin jelatinini çıkartıyoruz. on on beş saniye bekleyerek pilimizin şarj olmasını sağlıyoruz. Pilimiz şarj olduktan sonra pil kapağımızı kapatıyoruz.